Merhaba, ben Omega. Eğer hikayeleri beğenirsen abone olmayı unutma, olur mu? Kanalda bu şekilde birçok hikaye var. Desteğin için teşekkür ederim. İyi dinlemeler. Bu birkaç yıl önce oldu. Uzun yol yapıyordum o zamanlar. Eyaletler arası saatlerce uzanan dümdüz yollar. Bildiğiniz o türden yollar. Radyonun saatlerce cızırtıdan başka bir şey çalmadığı, arada sırada karşıdan gelen birkaç far dışında hiçbir yaşam belirtisinin olmadığı ıssızlıklar. Gençtim. Kilometreleri ve parayı önemsiyordum. Yalnızlığa alışırım sanmıştım ama yanılmışım. Rotam beni iki büyük devlet bölgesi arasında uzanan uzun, ıssız bir otoyola götürüyordu. Neresi olduğunu söylemek istemem ama aklınızdan büyük, boş alanlar, sonsuz ağaç denizleri ve başka hiçbir şey gelmemeli. Şoförler arasında kötü ün salmıştı bu yol. Sinyal yok, benzinlik yok, yüzlerce kilometre boyunca tek bir kasaba bile yok. Üstelik garip hava olaylarıyla da meşhurdu. Çoğu şoför bölgeyi gündüz geçmeye çalışırdı ama takvim sıkışıksa geceye kalırsın. Benim programımda tam gece yarısına denk gelmişti. Dışarıdaki karanlık öyle yoğundu ki farlarımın aydınlattığı alan dışında hiçbir şey görünmüyordu. Sanki karanlık kamyon kabinine doğru bastırıyordu. Duyabildiğim tek şey dizel motorun uğultusu, ara sıra tıslayan hava freni ve lastiklerin asfaltla olan monoton temasıydı. Hipnotize ediciydi. Fazla hipnotize edici. 10 saattir yoldayım. Sadece birkaç eyalet önce kısa bir mola vermiştim. Kahve etkisini yitirmişti. Gösterge panelinin o solgun yeşil ışığı hep garip bir huzur veriyor bana. Hem de dışarıdaki zifiri karanlığı daha da derinleştiriyor. Göz kapaklarım kurşun gibi ağırlaşıyordu. Kendine gelmeye çalışırsın bilirsin. Yüzünü tokatlamak, camı açıp soğuk havayı içeri almak. Radyoda hala cızırtıya yenik düşmemiş müzikleri bulmak. Hepsini deniyordum. Saat 2 ya da 3 civarıydı. Uyku ile uyanıklık arasında beynin tasarruf moduna geçtiği o garip hale bürünmüştüm. Yoldaki beyaz şeritler birbirine karışmaya, uzayıp bükülmeye başlamıştı. Yorgunluktan kaynaklı sıradan bir görsel illüzyon. Gözlerimi sıkıca kırptım. Görüntüyü netleştirmeye çalışıyordum ki bir şey gördüm ya da gördüğümü sandım. Farlarımın kenarında, yolun sağ şeridinde bir kıpırtı. Küçücük, alçakta, bir anlığına insanı andıran bir şekil belirip karanlıkta kayboldu.
Kamyon geçip giderken karanlık onu içine çekti. İlk tepkim ne oldu biliyor musunuz? Geyik ya da bir çakal. Sık rastlanan şeyler ama hayvan gibi hareket etmemişti. Ayağa kalkmış gibiydi. Yorgun beynim bir anlam vermeye çalıştı. Bir yetişkine göre çok küçüktü. Ama bir hayvan gibi de kaçmamıştı. Sonra içimdeki mantıklı ses konuştu. Yorgunsun, gözlerin oyun oynuyor. Olur öyle. Neredeyse bu açıklamayı kabullenecektim. Başımı salladım. Yanımdaki ılık sudan bir yudum aldım. Gözlerimi yola diktim. Ama o görüntü, o küçük ayakta duran silüet zihnimden çıkmadı. Hayır dedim kendi kendime. Bu saatte, bu ıssızlıkta mümkün değil. Çocuklar gece 3'te otoyolda dolaşmaz. Bu kesinlikle bir gölgeydi. Bir çalınık ya da yorgunluk halüsinasyonu. Yorgunken daha önce de ağaçları insana benzetmiştim. Bu işin doğasında var. 30 saniye daha sürdüm. Görüntü zihnimden silinmeye başlamıştı. Mantığım galip geliyordu. Ama sonra alışkanlıkla sağ dikiz aynama baktım. Ve kanım dondu. Sadece soğumadı. Sanki buz kesip damarlarımda akmamaya başladı. Kamyonun arka ışıklarının kızıl yansımalarında orada yolun kenarında küçük bir figür duruyordu. Tam da bir anlığına gördüğümü sandığım yerde. Bu bir çalı değildi. Bu bir gölge değildi. Küçüktü ve orada ayakta duruyordu. Kıpırdamadan. Beni izliyordu. Kalbim kaburgalarıma çarpmaya başladı. Bu yorgunlukla açıklanamazdı. Bu gerçekti. Orada birisi vardı. Ve bu şey çok küçüktü. İçgüdülerim çığlık atıyordu. Tehlike, kaç, uzak dur. Ama içimden başka bir ses, o insani ses başka bir şey fısıldadı. Ya bir çocuksa, ya yardıma ihtiyacı varsa? O an karar vermem gerekti. Eğer şimdi durmazsam karanlık onu tekrar yutacaktı. Ve ya gerçekten bir çocuksa, ya onu geride bırakırsam? Mantığıma rağmen, içgüdülerime rağmen yavaşladım. Hava frenleri yılan gibi tısladı. Kamyonun inleyerek durduğu an hala kulaklarımda. Dörtlüleri yaktım. Işıkları o zifiri karanlığı yararak yanıp sönüyordu. Ve sonra tam dolu bir römorkörle dar bir şeritte asla yapmamam gereken şeyi yaptım. Geri vitese taktım. Kamyonu yavaşça geri sürdüm. Aynalardan gözümü ayırmamaya çalışarak römorkü düz tutmaya çalışıyordum. Lastiklerin çakılla teması kulak tırmalayıcı bir şekilde yankılanıyordu. Her şey, doğanın kendisi bile sanki nefesini tutmuş gibiydi. Bir dakika, belki de 2 dakika sürdü ama bana saatler gibi geldi. Arka lambalarımın kırmızı parıltısı nihayet o noktayı tekrar aydınlattığında orada duruyordu. Bir çocuk. Kamyonu öyle durdurdum ki kabin çocuğa yaklaşık 3 metre mesafedeydi. Uzun farları açtım. Hem daha net görebilmek hem de onu korkutmamak için.
Sadece bir kamyon olduğumu göstermek istedim. Çocuk küçücüktü. Gerçekten küçük. En fazla 6 ya da 7 yaşlarında, bu ışıkla seçmek çok zor. Yolu boydan boya kat eden yoğun ormanın kenarındaydı. Uzun, karanlık çam ağaçlarıyla çevrili, içeri bakmaya cesaret edemeyeceğin kadar yoğun bir karanlığın hemen kıyısında. Ama çocuk bana bakmıyordu. Yola paralel şekilde yürüyordu. Yavaş yavaş. Sanki devasa kamyonun varlığı, motorun mırıltısı, farların keskin ışığı hiç umrunda değilmiş gibi. Üzerinde sadece ince, açık renkli pijamalar vardı. Ayaklarında ayakkabı yoktu ve gece gerçekten soğuktu. İçimden bir şey koptu. Bu yanlıştı. Her yönüyle, her detayıyla yanlıştı. Motoru durdurdum. Gelen sessizlik sağır ediciydi. Sadece gece böceklerinin cılız sesleri ve ormandan gelen yaprak hışırtıları duyuluyordu. Ki o rüzgarı ben kabinde hissetmiyordum bile. Kalbim göğsümde atıyor ama sanki nabızım damarlarımda değil, havada çarpıyordu. Camı indirdim. Gece havası soğuk ve nemliydi. Islak toprak ve çam kokusu doldu içeriye. Hey diye seslendim. Sesim çatallı ve fazla yüksek çıkmıştı. Hey çocuk! Hiçbir tepki yok. Yürümeye devam ediyordu. Sessizce, küçük çıplak ayaklarıyla çakıllar üzerinde sürtünerek. Yavaşça, başını hafifçe eğmişti, yüzünü tam göremiyordum. Çocuk iyi misin? Bu kez daha yüksek sesle bağırdım. Çocuk çok yavaş şekilde durdu. Başını tamamen çevirmedi. Sadece hafifçe, belki de birkaç derece ve bana döndü. Far ışığında sadece soluk bir yanak parıltısı görebildim. Ama hala bana bakmıyordu. İçimdeki huzursuzluk artmaya başladı. Bu alışılmış bir huzursuzluk değildi. Daha derin, daha soğuk bir şeydi. Hayvanlar garip davranabilir. Ama ya çocuklar? Bir çocuk kaybolduğunda korkar, bulunduğunda sevinir ve ağlar. Bu çocukta hiçbir duygu yoktu. Ne yapıyorsun burada tek başına diye sordum. Sesime sıcaklık katmaya çalışarak. Gecenin bir yarısı. Sessizlik. Sadece çıplak ayaklarının çakıla sürtünüşü. Bir adım daha, sonra bir adım daha. Sanki ben yokmuşum gibi. Bu doğru değildi. Elim vitesi kavramış halde bekliyordu. Aklımın bir yarısı kaçmak istiyordu. Ama küçük, savunmasız bir çocuk. Belki de şoktaydı. Ailen nerede diye üsteledim. Kayıp mı oldun? Çocuk sonunda durdu. Başını biraz daha çevirdi. Yine bana değil, kamyonun önüne, farların içine doğru baktı. Yüzünü biraz daha net görebiliyordum artık. Solgundu. Far ışığında neredeyse porselen gibi. Küçük karanlık gözleri. İfade yok. Ne bir korku, ne bir üzüntü, ne de bir rahatlama. Hiçbir şey. Boş bir tuval gibi. Sonra o ses. İnce, kuru yaprakların hışırtısını andıran bir sesle. Kayboldum. Sadece o kelime ve sessizliğe gömülen o tek kelime geceyi bıçak gibi yarıp içime işledi. İçimi öyle bir rahatlama, ardından da boğucu bir endişe kapladı ki Tamam. Kayıp olduğunu söyledi. Bununla başa çıkabilirim. Tamam çocuk. Kaybolmak sorun değil. Yardım edebilirim. Nerede oturuyorsun dedim. Çocuk nihayet kafasını tamamen bana çevirdi. Bana doğru. Ama yüzünde hala belirgin bir şey yoktu. Açıdan mıydı? Işıktan mı yoksa? Bilmiyorum. Ama yüzü hala gölgeli, sanki bilerek saklı tutuyordu. Ama bana baktığını hissedebiliyordum. Küçük gözleriyle beni delip geçiyordu. Bu normal bir bakış değildi. O küçücük vücuda ait olamayacak kadar ağır, iç karartıcı bir yoğunluk taşıyordu. Evim dedi çocuk. Aynı ince, soluk sesle. Eve gitmeye çalışıyorum. Peki evin nerede diye sordum. Sakin, güven verici bir sesle konuşmaya çalıştım. Buralarda mı? Bir kamptan mı çıktın? Bir arabadan mı ayrıldın? Ama biliyordum. Buralarda kamp alanı falan yoktu. Hiçbir araç da yoktu. O yolu gelirken görmüştüm. Çocuk soruma doğrudan cevap vermedi. Onun yerine kamyona doğru küçük bir adım attı. Sonra bir tane daha. Sonra bir tane daha. Elim kapı koluna uzandı. Açmaya hazırdım. Ama ne teklif edecektim? Yolculuk mu? Sıcaklık, güvenlik? Ben de emin değildim. Soğuk burası dedim. Gereksiz bir gerçekti ama başka bir şey diyemedim. İstersen içeri gel. Kamyonun içi sıcak. Ayrıca ileride telefonumun sinyalini bulduğumda yardım çağırırım. Telsizim işe yaramaz haldeydi. Sadece cızırtı. Telefonum da bir saattir hizmet yok gösteriyordu. Çocuk kapıdan yaklaşık 1,5 metre ötede durdu. O incecik, açık renkli pijamaları hala üzerindeydi. Ayakları hala çıplaktı. Taşların üzerinde duruyordu. Soğukta ve yalın ayak. Titremesi, ağlaması gerekiyordu. Ama hiçbirini yapmıyordu. Bana yardım eder misin? Diye sordu. Sesi hala inceydi ama bu kez tınısında başka bir şey vardı. Hafif bir yalvarış. Elbette yardım ederim dedim. O yüzden durdum zaten. Ailen nerede? Buraya nasıl geldin? Çocuk başını eğdi. O garip, kesik ve yapay bir hareketti. Onlar beni bekliyor. Evde. Tamam, evin nerede? Hangi yönde? Elimle yolun sağını veya solunu işaret ettim. Ama çocuk yola işaret etmedi. Başını hafifçe yana çevirdi. Neredeyse fark edilemeyecek kadar küçük bir hareketti. Ağaçlara doğru. Far ışığının yetmediği yere doğru. O karanlığın tam kalbine. Orada, dedi çocuk. Ormanın içinde. İçim buz gibi oldu. Ormanda mı? Evin ormanın içinde mi? Kayboldum, diye tekrar etti. Sanki her şeyi açıklayan tek kelimeymiş gibi.
Yolu bulmaya çalışıyorum ama çok karanlık. Evet, gerçekten çok karanlık dedim. Gözlerimle ormanı taradım ama sanki ağaçların ardında hiçbir şey yoktu. Ne patika, ne bir ışık, ne bir ev. Sadece yoğun, bastırıcı bir siyah. Çıkabilir misin? Dedi çocuk. Yardım edebilir misin bana bakarak? Yol çok yakın. Sadece buradan göremiyorum. Aklımdaki her şey çığlık çığlığa hayır diye bağırdı. Kamyondan çıkmak mı? Gece yarısı, bu ıssızlıkta, zifiri karanlıkta. Ve bu garip çocukla birlikte ormana gitmek. Hayır, hayır, böyle bir şey olmayacaktı. Ama çocuk öyle küçüktü ki, öyle savunmasız görünüyordu ki, ya söyledikleri doğruysa, ya evi gerçekten birazcık ilerideyse, ya gerçekten kaybolmuşsa. Bence bu iyi bir fikir değil ufaklık dedim. Olabildiğince yumuşak bir tonda. Gece orman tehlikeli. İkimiz için de. Sen en iyisi buraya gel. Kamyonun içi sıcak. Sinyal bulunca yardım çağırırız. Polis gelir ya da orman görevlileri. Evini daha kolay bulurlar. Çocuk kıpırdamadı. Yüzünde hala o ifadeyle bana bakıyordu. Ama hemen orada dedi. Bu kez sesi biraz daha ısrarcıydı. Çok yakın. Neredeyse görebiliyorum. Sadece kapını açarsan ışık yetecek. Tüylerim diken diken olmuştu. Bu durumda derinlemesine yanlış bir şey vardı. Beni dışarıya çekmeye çalışmasındaki o nazik ısrar, normal bir duygunun yokluğu, pijamalar, çıplak ayaklar, orman. Daha dikkatli bakmaya çalıştım. Yüzünü netleştirmek istiyordum. Hala sanki ışık ona ulaşamıyordu. Başını daha net görebilsem de gözleri hala karanlıktı. İçine çökmüş gölgeler gibiydi. İçine çökmüş gölgeler gibiydi. Bence kamyona binmelisin dedim. Bu sefer daha kararlı bir sesle. İçerisi daha sıcak. Orada birlikte çözüm ararız. Çocuk bir adım daha attı. Artık neredeyse kapının önündeydi. Lütfen dedi. O cılız ses yeniden yankılandı. Bacağım ağrıyor. Daha fazla yürüyemem. Sadece biraz yardım etsen, yolu bulsak. İçsel savaşım doruk noktasına ulaştı. Bütün kamyonculuk tecrübem, dinlediğim yol hikayeleri hepsi beynimde alarm veriyordu. Ama içimdeki insanlık hala direniyordu. Bir çocuktu bu. Yardıma ihtiyacı olan bir çocuk. Çok yorgundum. Belki de net düşünemiyordum. Belki de bu yorgunluk kaynaklı bir yanlış anlama. Tuhaf bir tesadüftü. Ormana baktım. Gösterdiği yöne. Bir iz var mıydı? Bir ışık parıltısı. En azından bir patika. Hayır. Hiçbir şey. Sadece karanlık. Yoğun, bastırıcı bir boşluk. Ve sonra gördüm.
Önce açık seçik bir görüntü değildi. Daha çok bir anormallik gibi, bir gariplik. Çocuğun arkasında ormanın karanlığına karşı bir bozulma. Çocuk ormana arkasını dönmüş, yüzü bana dönük duruyordu. Arkasındaki karanlık mutlak olmalıydı ama değildi. Çünkü çocuğa bağlı bir şey vardı. Onun sırtından, ince pijamasının altından çıkan ve karanlığın içine uzanan bir şey. Kalın, karanlık, bir bağlantı. İlk başta bir ışık oyunu sandım. Belki farların garip bir yansıması, çocuğun kıyafetinden sarkan bir ip ya da bir dal. En azından bir yanılsama. Ama dikkatle baktığımda öyle olmadığını anladım. O şey bir ip değildi, bir gölgede değildi. Bir tüpe benziyordu. Kalın, koyu renkli, karanlıktan yapılmış gibi duran bir tüp. Çocuğun sırtından, bel hizasından çıkıyor, doğrudan ormanın derinliklerine doğru uzanıyordu. Yaklaşık 4-5 metre boyunca sürünüyor, sonra iki kalın çam gövdesinin arasında mutlak bir karanlığa karışıyordu. Sert değildi. Aksine içten içe kıvrılan, kaslı bir yapı. Ağır ağır nefes alan bir kablo veya bir gölgeden hortum gibiydi. Farlar ona çarptığında ışığı geri yansıtmıyor, yutuyordu. Nefesim boğazıma takıldı. Daha önce hissettiğim o soğukluk şimdi yerini katılaşmamış bir korkuya bırakmıştı. Bu şey artık sadece yanlış değildi. Doğanın kurallarına aykırıydı. Gerçek değildi. Ama inkar edilemeyecek kadar da gerçekti. Gerçek olmaması lazımdı. Ama inkar edilemeyecek kadar gerçekti. Çocuk hala konuşuyordu. Sesi artık arka planda bir uğultu gibiydi. Çok yakın, yardım et, çok soğuk. Ama artık kelimelere kulak vermiyordum. Tüm dikkatimi o bağlantıya vermiştim. Bu bir ip değildi, bu bir kuyruk da değildi. Bu bir bağydı. Çocuğun bedeni ormanın içindeki bir şeye bağlanıyordu. Sonunda sesim titreyerek çıktı. Senin arkandaki o şey ne? Sesi zorla çıkarabildim. Elim hala vites kolundaydı ama sanki kaslarım kilitlenmişti. Sadece parmaklarım soğuk direksiyona tutunuyordu. Çocuk hafifçe irkildi. Küçük ama belirgin bir hareketti. O yakarış dolu bakışın bir anda dondu. Kafasını düzleştirdi. Sırtını dikleştirdi. Yüzü hala net değildi.
Ne demek o şey?
Dedi. Ama sesi artık o ince çocuk sesi değildi. Sertti, soğuktu. Neredeyse mekanikti. Arkana bak dedim. Parmağımı ürkekçe arkasındaki o siyah uzantıya doğru ilerleyerek yöneldi. Sırtından çıkan o şey ormana uzanıyor. O da ne dedim. Çocuk bir süre sessiz kaldı. Sessizlik sanki havayı bıçak gibi kesti. Kalbim öyle sert atıyordu ki sesini duymam işten bile değildi. Gece böcekleri susmuştu. Rüzgar durmuştu. Hiçbir şey kıpırdamıyordu. Ve sonra Çocuğun yüzü değişmeye başladı. Ama bu bir filmdeki gibi grotesk bir dönüşüm değildi. Çok daha sinsi, çok daha korkunçtu. Yüzündeki boşluk bir şekilde keskinleşti. Soluk teni kemiklerine daha çok yapıştı. Zaten karanlık olan o boşluklar şimdi daha da yoğun bir karanlığa gömüldü. Ve sonra yüzünde insana ait olmayan bir şey belirdi. Uçsuz bucaksız, kadim, sanki evrenden eski bir bilincin kırıntısı. İnsana değil, hiçbir şeye ait olmayan bir varlığın bakışıydı bu. Havada bir şey değişti. Kabinin içindeki oksijen sanki birden ağırlaştı. Nefes almak zorlaştı. Göğsümde baskı hissetmeye başladım. Sonra çocuk konuştu ama artık bir çocuğun sesi değildi. Derinleşmişti. Göğüs kafesimde yankılanan, taşların birbirine sürtmesini andıran metalik ve iç parçalayıcı bir tondaydı.
Kamyondan in. Şimdi.
Ses buyurgandı, emir gibiydi. Tartışmaya yer bırakmıyordu. Vites koluna tutunan elimin damarları şişmişti. Diğer elimde anahtarı aradım. Aptallık edip kontaklı bırakmıştım Tanrı'ya şükür. "Sen nesin?" diye fısıldadım. Gözüm o karanlık hortuma takılmıştı. Çocuğun arkasındaki o siyah bağ, ormanın içindeki boşluğa uzanan o şeyin hareket etmeyen ama canlı gibi titreşen varlığını. Çocuk ya da o şey başını bir kez daha yana eğdi. Yine o yapay, sanki kaslarını kullanmayı henüz öğrenmemiş bir kukla gibi hareketle. Ve yüzündeki ifade saf öfke değil, daha kötüsüydü. İğrenme, bıkkınlık. Sonra o sesiyle, o içimi yakan, beynimi titreten, kemiklerimi sızlatan sesiyle konuştu. Ve söylediği şey hayatım boyunca beni takip edecek tek cümleydi.
Neden artık insanlar daha zeki?
Hepsi bu kadardı. Sadece o cümle. Ama içindeki anlam dünyanın altını üstüne getirecek kadar büyüktü. O sözdeki saf öfke, hayal kırıklığı ve belki de açlık. Sanki binlerce yıldır aynı oyunu oynayan bir şey artık kurbanlarının numaraları kalmadığını fark etmişti. Düşünmedim, plan yapmadım. Sadece harekete geçtim. Korkunun ilkel gücü tüm vücudumu ele geçirdi. Kontak anahtarını çevirdim. Motor bir anda hayata fırladı. Motorun kalbinde yankılanan o ani mekanik gürültü bütün sessizliği böldü. Çocuk ya da o şey geri çekildi. Hızlı değil, ani değil, küçük, sarsak bir adımla. Ama yüzündeki o kadim, korkunç ifade daha da belirginleşti. Vitesi D'ye çektim. Ayağım gaz pedalına bastı. Tekerlekler önce hafifçe boşta döndü. Sonra asfaltı kavrayarak beni ileri doğru fırlattı.
Geriye bakmadım. O hortumun kamyonun kasasına atlayacağı ve beni içeri ormana çekeceği korkusuyla gözlerimi yola kilitledim. Kabinin içi zangır zangır titriyordu. Tekerlekler o hızda, o yolda, o büyüklükteki bir araç için tehlikeli şekilde hızlanıyordu. Ama artık umurumda değildi. Bir an cesaret edip dikiz aynasından baktım. Hala oradaydı. Yol kenarında. Hareketsiz. Küçük silüeti farların geride bıraktığı kırmızımsı parıltının önünde keskin bir gölge gibi duruyordu. Ve o şey, o hortum, bir göbek bağı gibi arkasından hala ormana uzanıyordu. Ne geri çekiniyordu ne de hareket ediyordu. Sadece oradaydı. Peşimden gelmedi. Sadece beni izledi. Ve bu belki de en korkunç şeydi. Kendinden eminliği de korkunç olan, sabırlı oluşuydu. Sanki bu sefer olmadı ama sıradaki gelecek diyordu. Saatlerce sürdü gibi hissettirdi. Ama ne kadar sürdüğümü gerçekten bilmiyorum. Ayağım gaz pedalına kilitlenmişti. Motor çığlık atıyordu. Tüm bedenim kasılmış, sadece ileriye bakıyordum. O görüntü, o çocuk suretine bürünmüş varlık ve sorduğu o soru gözlerimi her kapattığımda karşımda. Sonunda doğu ufku griye dönmeye başladı. Telefonumdan bir sinyal sesi geldi. Tek bir var. Kurtuluş. İlk geniş park alanını bulduğumda frenledim. Kabinden yuvarlanarak indim. Yere çöküp kustuğumu hatırlıyorum. Boş midemden kuru hıçkırıklar yükselene kadar. Sonra sadece orada oturdum. Toprak çok soğuktu. Güneş de yavaşça yükseliyordu. Kendimi ikna etmeye çalıştım. Uykusuzluk, halüsinasyon, kabus ama hayır. Böyle bir şeyi uyduramazsın. O tüpün dokusu, o sesin tonlaması, kurduğu o cümle. Bunlar hayal ürünü olamazdı. Polise söylemedim. Ne anlatacaktım ki? Memur bey yol kenarında bir çocuk duruyordu. Aslında kadim bir iblismiş. Sırtından gölgelerle ormana bağlıymış ve beni yutmaya çalıştı. Ama motoru çalıştırınca gitti. Beni hapse atarlardı ya da akıl hastanesine. Teslimatımı yaptım. Kamyonu geri garaja götürdüm ve işi bıraktım. Hepsi bu. Patronum ikna etmeye çalıştı. Daha iyi güzergahlar, daha fazla para teklif etti. Ama hayır. Artık o tür yolları süremem. Gece çok uzundu. Karanlıksa çok derin. Şimdi yerel çalışıyorum. Geceleri evimdeyim. Yani güvende. Ama kabuslar görüyorum. Bazen çok yorgunken, eve geç saatlerde dönerken gözüm yol kenarında bir harekete takılıyor. Ve kalbim sanki göğüs kafesimi kıracakmış gibi atıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Yaratık, uzaylı, şeytan. Bildiğim tek şey hala orada ve hala bekliyor. Ve en çok aklımı kurcalayan şey, Neden insanlar artık daha zeki? Bu geçmişte kolay avlar olduğunu gösteriyor. Belki de yıllar boyunca yorgun, yalnız şoförler çocuğun o davetini kabul ediyorlardı. Kamyondan iniyorlardı ve bir daha asla görünmüyorlardı. O yüzden eğer bir gece yarısı terk edilmiş bir yolda ilerlerken göz ucuyla bir şey görürsen durma. İçindeki o yardım et diyen sesi bastır. Çünkü yardım isteyen şey belki de hiçbir zaman çocuk olmamıştır. Yolda kal ve Tanrı aşkına aydınlık yollarda kal. Hikaye bu kadar arkadaşlar. Eğer hikayeyi beğendiyseniz beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkürler.